Ve akşamın kapanış karşılaşmasının sonuna geldik. Ramo Beach maçtan 10'a 4 galip ayrılmasını bildi. Gökşü'nün yüzünde güller açıyor.
Evet.
Neden acaba Gökşü?
<laughs> Neden şöyle söyleyeyim. Bugün gerçekten takımımıza yeni gelen arkadaşlarımız oldu. Erdi olsun, Eren abi olsun. Takıma çok iyi geldiler. Bugün kazanmamızda çok önemli etkenleri vardı. Yiğit kardeşim de sağ olsun. Bugün gerçekten de çok iyiydi. Çok gol attı.
Evet, güzel golleri vardı Yiğit'in de.
Ayaklarına sağlık diyorum. Başarılarının devamını diliyorum. <laughs>
Evet Yiğit, senin de düşünceni alalım maçla ilgili.
Ya başta rakip takım gerçekten fair play'di <laughs> bir arkadaş içinde. Onu da zaten sakinleştirmeyi başardılar. Takım olarak iyi mücadele ettik. Kaptanımızın dediği gibi yeni gelen abilerimiz vardı. Takıma çok iyi destek oldular. Gerek taktikte, gerek teknikte. Kazanmayı bildik. Teşekkürler.
Evet, tebrik ediyoruz. Evet, takımın başkanı iPad'li Ferhat'la birlikteyiz. <laughs> Ferhat, iPad'inle geldin.
Abi o kadar en centilmen takımız ama bize iPad vermiyorlar.
Taktiklerini sahaya yansıttın.
Sağ olsunlar, başka kurumlar sayesinde iPad sahibi olduk. Maça gelince çok iyi maçtı. Rakip takımımız Manisa takımıymış. 3'te 3 yapmışlar Manisa'da. Bizim ligimize de gelmişler. Renk katmışlar. Hoş geldiler buradan. Güzel geçti maç. Centilmence güzel bir maç oldu. Takımımız her zamanki gibi iyi. Erhan yeniden geri katıldı, evlendi. Balayından falan gelirken bir 2-3 haftalık bir evet rötar oldu.
Evlilik yaramış.
Evlilik yarıda attığı golden de belli zaten. Oyunu da performansı iyi. Erdi kardeşimiz geldi bugün, misafir oyuncu. Erhan'ın kardeşi. Onun da ayağına sağlık. O da sakat sakat oynadı ama yani Ramo Beach'te fedakarlığını gösterdi. Çok iyi maçtı ama ben şöyle bir şeye konuya getirmek istiyorum. Eğer Havuçnet bir daha maç yapmak isterlerse Manisa'da onlarla maç yapmak isteriz. Bu sefer Manisa'ya da gideriz.
Manisa'ya gideriz diyorsun deplasmana.
Onlar için Manisa'ya. Onlar buraya gelmiş. Biz de onlar için Manisa'ya gideriz. Buradan da onların kaptanlarına duyuru. Herkese başarılar. Takıma çok teşekkür ederim.
Evet Ferhat, galibiyetin ötürü tebrikler. Bundan sonraki maçta başarılar diliyoruz. İyi akşamlar, sağ olasın.
Sağ olun.